Geceyi işte bildiğiniz gibi herkes evlerinin önünde ateşlerini yaktılar. Ateşlerin üstlerinden tekrardan evlerin üstlerinde de atladılar. Şimdi bugün burada da baharın iyice geldiğini temsil edip burada bütün halkla beraber kutlayıp eğleniyoruz.
Yusuf biraz aşağı indir. Biraz daha indir.
Şimdi buradan gidip tekrardan herkes evlerinde sütlaçları yapıp birbirlerine komşularını çağırıp yemekleri yapıp birbirlerine davet edecekler ve huzuru sağlığı devam ettirmelerini temenni edecekler. Tunca Nehri'nin işte burada dilek falan tutuyor insanlar. Öyle inanç getirmişler. Gerçek bu inançlara pek inanası insanların gelmez ama baksana etrafa, dünyanın dört tarafından gelen insanlar. Bakalım, çak çak çak, patlayın bakalım, patlat, sevdiğimi aldım.
Yusuf geri gel. Şimdi dilek atıyorsunuz nehre. Neler dilediniz?
Herkese iyilik, huzur, sağlık, para, mutluluk, aşk. Okulumu bitirmemi, sevgilime kavuşmamı diledim işte. Ya bana bir şey mi okulumu bitirmem? Bak.
Allah'ım herkesin dileğini kabul etsin.
Hanımefendi siz neler dilediniz dilek ağacına?
Ya mutluluk, sağlık.
Nereden geliyorsun? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Neler dilediniz dilek ağacına?
Mutluluk, sağlık, iyilik, güzellik.
Geldik.
Kırklareli'nden geldik, otostopla geldik.
Değişik, güzel.
Hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
İstanbul'dan geldim.
Evet.
Nasıl buldunuz eğlenceyi, Kakava'yı?
Çok güzel, çok eğlenceliler, çok sevgi dolular. Vatan Millet Birliği. <laughs> Başka ne dilenir ki?
Tamam.
Çoluğumuz çocuğumuz için güzel dilekler inşallah.
Adamlar.
Belediyesi adına herkese sevgiler, saygılar. Ve şimdi
Neler dilediniz?
Aslında bir dilekten ziyade buradaki Hıdırellez'e dair bu geleneği paylaşmak istedim insanlarla. Yani dilek çok sembolik bir şey. Aslında bu atmosferi yaşamak adına buraya geldim ve buradaki bazı ritüelleri de yerine getirmek istedim.
Almanya'dan geliyorum. Bizde çok çok göçmen var Berlin'de. Onları düşündüğümde çözüm bulmamız gerekiyor Almanya'da ve genellikle onu düşündüm. Onu dilek, benim dileğim.
Birbirimizi dövüyoruz bunlarla. Bitten pireden kurtulalım, sağlık şifa bulalım diye. Mesela benim göbeğimi dövdüler zayıflayayım diye.
Dalları gösterelim abi.
Dallarımızı da gösterelim.
Bir saniye. Cihan çekiyor musun?
Çekiyorum abi. Evet, ne dilediniz?
Başkanım buradayız. Başkanım.
Ülkemiz için zor günlerden geçiyoruz. İnşallah bugün gün doğuruyor. Bugün yeni bir gün ve bugünden sonra ülkemizde öncelikli olarak kavga olmasın, savaş olmasın istiyoruz. Her gün şehit haberleri duymaktan çok yorulduk. İlk dileğimiz önce huzurlu, mutlu günler istiyoruz ülkemiz için.